Ne zaman gelecek? Olacaktın kendini ya.
E, şu anda piyasalar ilk zamanlar e, güzel başlamıştık. E, Mayer cinsi limonlarımız dalında üç üç buçuk T L'ye kadar dalında alınıyordu. E, ihracatın azlığı, iç piyasadaki e, tüketimin azlığı, bir de e, Covid on dokuzdan dolayı hastalığın neden olduğu sebeplerden dolayı e, limon fiyatlarında bir düşme yaşanıyor. Şu anda hala limon düşmektedir. İç piyasada azlığın azlığı, dışarıya ihracatın da az olmasından dolayı arz talebin, e, arz talepten fazla üretim yapılıyor. Üretim bu yıl rekoltemiz yüksek. Yeterince elimizde limon var. Ee, inşallah e, ihracat açılır. Yani ihracatımız var ama az. Talep az. İhracatımız daha çoğalır. Ürünlerimiz iç piyasada daha çok tüketilir. Onun için de limonumuzun fiyatları şu anda dalında bir buçuk ve bir lira elli kuruş, bir lira seksen kuruş civarında satılmaktadır. E, fiyatlar daha da yükselir inşallah. E, üreticimiz e, bu bir lira elli kuruş, bir lira seksen kuruşa giderse emeğinin karşılığını alamaz. Bizim beklentilerimiz üç lira ve dört lira civarındadır. İç piyasada tüketim artarsa, ihracat da dış ülkelere daha çoğalırsa dört, dört buçuk, beş T L civarında limonumuz giderse üreticimiz, tüccarımız da ihracatçımız da kazanır.
Şu anda çok güzel başlamıştı ama son on beş gündür veya bir haftadır çok aşırı derecede düştüğünden dolayı şu an zarar etmektedir ve Biz üreticiler olaraktan çok fazla bir şey kazanamıyoruz. Devlet büyüklerimizden de destek istiyoruz. Tam limon çiftçiden çıkmaya başladı, fiyat düştü. Bu konuda biraz destek olurlarsa çiftçilerimize, biz üreticilere, biz de biraz daha yüzümüz gülecek. Biliyorsunuz bütün masraflar yüzde yüze kadar yükseldi. Biz tabii bu nedenle biraz da sıkıntılıyız yani. Bir buçuk, bir yedi yüz, bir sekiz yüz o civarda şu an yani zarardayız. Biz üç buçuk, dört civarı bekliyorduk ama maalesef tam limonlarımız çıktı, fiyatlar düştü.
Piyasa şu anda e, kötü gidiyor. E, önceleri üç üç buçuğa almıştık dalında. Şu anda e, bin, bir nokta beş ve bir nokta sekiz arasında değişiyor ve aldığımız bahçelerde de hep zarar gözüküyor yani şu anda. Yani ihracatımız zayıfladığı için beş bin liraya kadar sattığımız mal şu anda e, üç bin liraya satamıyoruz. Yani e, şu anda anasını kurtarmıyor. üç lirayla beş lira arasında e, olması lazım ki biz e, bir şeyler kazanmamız lazım yani. Şu anda e, zarar ediyoruz. Aldığımız bahçelerden. Üreticiler de zaten e, belli yani zarar ediyor. Bir buçuktan bir sekizden ara, yukarı e, yazamıyoruz yani.